Beslenmenizin vücudunuzu etkilediğini biliyorsunuzdur. Ancak ne yediğinizin ruh halinizi, beyin enerjinizi, hafızanızı ve hatta stresle başa çıkma, sorun çözme veya günlük işleri yapma yeteneğinizi de etkilediğini biliyor muydunuz? Beyniniz vücut ağırlığınızın yalnızca %2'sini oluşturmasına rağmen yediğiniz kalorilerin %20'sini tüketir. Yani beyninizi neyle beslerseniz onun keskinliği ve performansı da o kadar artar. Bu yüzden zihninizi zinde ve enerjik tutmak için bu 10 beyin güçlendirici yiyeceği beslenmenize ekleyin. 1. Baklagiller. Baklagiller karmaşık karbonhidratlarla doludur ve beynin etkili çalışması için ihtiyaç duyduğu glikozu sürekli sağlar. Bu karbonhidratlar, diğer kaynaklardan gelen ani şeker artışlarını önlemek için lif ile birleştirilmiştir. Ayrıca baklagiller, beyin fonksiyonunda kritik rol oynayan folat, B vitamini açısından da zengindir. 2. Nane. Nane sadece ferahlatıcı değil, aynı zamanda beyin için faydalı besinlerle doludur. Öğrenme yeteneklerini arttıran ve beyin plastisitesini geliştiren A vitamini ve bilişsel gerilemeyi önleyen C vitamini içerir. Nane kokusu bile uyanıklık, hafıza ve yazma, ezberleme gibi zihinsel becerileri geliştirir. Bu yüzden zihinsel işlevler için gerçek bir güç kaynağıdır. 3. Brokoli. Brokoli tam bir beyin süper gıdasıdır. Kalsiyum, C vitamini, B vitaminleri, demir, lif ve K vitamini gibi bilişsel sağlık için önemli olan besinlerle doludur. Bu besinler serbest radikallere karşı koruma sağlar, kan dolaşımını iyileştirir ve beyne zarar verebilecek ağır metallerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Brokoli ayrıca beyin yaralanmasından sonra iyileşmeye yardımcı olabilir. Üstelik bu faydalar sadece brokoli ile sınırlı değil. Karnabahar ve Brüksel lahanası gibi diğer turpgiller de benzer faydalar sunar. 4. Pancar. Beyin sağlığını artırmanın basit ama etkili bir yolu pancar tüketmektir. Nitrik asit açısından zengin olan pancar, beynin bilişsel işlevlerle ilgili bölgelerine kan akışını artırır. Ayrıca B9 vitamini içerir. Bu da bilişsel fonksiyonu destekler ve demansı geciktirebilir. Yüksek karotenoid içeriği de beyin performansını arttırmaya ve depresyonla savaşmaya yardımcı olur. 5. Tohumlar. Ayçiçeği ve kabak çekirdeği gibi tohumlar özellikle beyin için harikadır. Protein, omega yağ asitleri ve B vitaminleri bakımından zengindirler. Ayrıca tohumlar beyinde serotonin üretimini sağlayan triptofan açısından da zengindir. Bu da ruh halini iyileştirir ve depresyonla mücadele eder. Günlük tohum tüketimi, hafızayı ve zihinsel netliği artıran çinko ihtiyacınızı da karşılar. 6. Kuru yemişler.
Ceviz ve badem beyin fonksiyonlarını destekleyen en iyi atıştırmalıklardandır. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri, B6 vitamini ve E vitamini sağlarlar. E vitamini bilişsel işlevi geliştirir ve demansa neden olabilen serbest radikallere karşı beyni korur. Besin değerini artırmak için kuru yemişleri yemeden önce bir gece suda bekletmek en iyisidir. 7. Kinoa. Kinoa bir başka harika beyin gıdasıdır. Glutensiz olan bu tahıl, kan şekerini dengeleyen karmaşık karbonhidratlar ve liflerle doludur ve beynin ihtiyaç duyduğu glikozu sağlar. Aynı zamanda kanın oksijenlenmesini sağlayan demir açısından zengindir ve B vitaminleri ruh halini dengeleyip kan damarlarını korur. Kuru yemişler ve tohumlar gibi kinoayı da pişirmeden önce suda bekletmek en iyisidir. 8. Avokado. İyi yağlar beyin sağlığı için çok önemlidir ve avokadolar, tekli doymamış yağlar, omega 3 ve omega 6 yağ asitleri açısından mükemmel bir kaynaktır. Bu sağlıklı yağlar beyne kan akışını artırır, kolesterolü düşürür ve antioksidan emilimini artırır. Ayrıca avokadolar serbest radikallere karşı koruma sağlayan E vitamini ve felç riskini azaltan potasyum açısından da zengindir. 9. Yaban mersini. Yaban mersini küçük olabilir ama beyin sağlığı söz konusu olduğunda çok güçlüdür. Bu antioksidan bakımından zengin meyveler, oksidatif strese ve Alzheimer gibi yaşa bağlı hastalıklara karşı beyni korur. Yaban mersinindeki flavonoidler nöronlar arasındaki iletişimi artırır ve bu da hafıza, öğrenme ve problem çözme, karar verme gibi bilişsel işlevlerin iyileşmesine yardımcı olur. 10. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı, vücut tarafından enerji için kullanılan orta zincirli trigliseritlerle doludur ve glikozu beyin fonksiyonu için ayırır. Ayrıca kalp sağlığını, kan şekerini ve kolesterol seviyelerini iyileştirdiği bilinir ve bunların hepsi beyin için de faydalıdır. Aynı zamanda anti-enflamatuar özelliklere sahiptir ve Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların önlenmesine katkıda bulunabilir. Tek bir yiyecek yaşlanmaya bağlı beyin sorunlarını tamamen önleyemese de bu 10 yiyeceği içeren bir beslenme planı hafızanızı ve bilişsel sağlığınızı en üst düzeyde tutmak için size büyük bir avantaj sağlar. Dengeli, besleyici bir diyet ve aktif bir yaşam tarzı zihninizin en iyi durumda kalmasını sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazla sağlık ve zihin açıcı ipuçları için abone olmayı unutmayın.